Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos Firewall'da yedekleme işlemi nasıl yapılır, bundan bahsedeceğim. Bu yapmış olduğumuz yedekleme Sophos'ta konfigürasyonun yedeklemesini yapıyor. Yani bu yapmış olduğumuz yedekleme sonrasında diskin yedeği alınmaz. Sadece Sophos üzerinde yapmış olduğunuz ayarlamaların yedeği alınır. Bu işlem cihazın kurulumu yapıldıktan sonra genellikle yapılması önerilir. Çünkü cihazın üzerinde saatlerce uğraşıp tüm konfigürasyonları tamamladıktan sonra herhangi bir problem anında cihazdaki tüm konfigürasyonları kaybetmek istemeyiz. Herhangi bir problem olması durumunda cihazımızın sıfırlandığını düşünürsek eğer bu konfigürasyon yedeğinden geri dönüp işimize devam edebiliriz. Veya firewall cihazınızı değiştireceksiniz. Yine Sophos XG serisi bir firewall kullanacaksanız yeni gelen firewall'unuza bu konfigürasyonu yükleyebilirsiniz. Öncelikle Sophos cihazımıza giriş yapıyoruz. Şu şekilde bir giriş ekranı var. Kurulum ve ayarlamaların yedeğini almaya göstereceğiz. Daha sonra sizi böyle bir ekran karşılayacaktır. Bu ekranda bakın şurada Backup Firmware diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Bu cihazımızın ana giriş ekranı. Ben buraya ekran görüntüsünü koydum ki yabancı kalmayın diye. Backup Firmware kısmını tıklayınca bakın şuradaki Backup and Firmware kısmını tık. Backup Firmware kısmında Backup Restore kısmı var. Bakın burada 3 tip backup alma yöntemi var. Bir tanesi lokal, diğeri FTP, diğeri ise e-mail. Ben burada lokal yedeği seçtim. Backup prefix var. Frequency var. Yani frekansı backuplama sıklığı, şifre kısmı. Şimdi sırasıyla hepsini ben size anlatayım. Öncelikle şu local backup ne işe yarıyor onu görelim. Backup firmware kısmına tıkladık. Yapacağımız işlemler çok basit aslında. Şöyle sırasıyla gidelim beraber. Backup firmware, backup restore kısmına tıkladık. Local backup var, FTP var, bir de e-mail var. Önce lokal yedeğin nasıl çalıştığını lokal seçeneğini kullanarak kendi bilgisayarımıza indirme işlemini yapacağız. Lokal seçilirse yedek dosyası kişisel bilgisayarımıza indirilir. Burada backup prefix diye bir kısım var. Bu backup dosyasının ön adı. Zaten backup dosyasına Sophos bir isim veriyor. Fakat siz önüne daha tanımlayıcı, daha sonra aklınıza gelecek, unutmayacağınız bir isim vermek isterseniz burada ön isim de koyabiliyorsunuz. Tabi indirdikten sonra backup dosyasının ismini dilediğiniz gibi yine değiştirebilirsiniz. Frequency diye bir kısım var. Bu backuplamanın sıklığı, otomatik hale getirebiliyorsunuz bu indirme işlemini. Never var. Hiçbir zaman, günlük, haftalık ve aylık olarak yedekleme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Encryption password kısmı var. Burada backup'ı indirmek istediğiniz dosyaya bir password verme zorunluluğunuz var. Yani bir parola koymadan backup'ı indiremiyorsunuz. Bu parola dosyasını apply deyip hatırla diyebilirsiniz. Sürekli girmek zorunda kalmazsınız. İsterseniz backup now diyebilirsiniz. Beraber yapacağız birazdan. Backup restore işlemleri de yapabilirsiniz. Bu kısmı farklı bir videoda anlatacağım.
Burada da açıklamalarını yapmıştım. Alınacak yedek dosyasının şifresi en az 12 karakterli olmak zorunda. Öyle bir zorunluluk var. Bu sefer FTP kısmına tıklayınca FTP ne işe yarıyor? Eğer bir FTP klasörünüz varsa yedek dosyasını FTP adresine gönderebiliyorsunuz. Burada yine Backup Firmware sekmesi altında Backup Restore tabının altında yine Backup Prefix burada FTP olarak göndereceksiniz. Yani bir FTP yolunuz varsa oraya gönderebiliyorsunuz. Backup Prefix demek alacağınız backup dosyasına dediğim gibi Sophos ön isim veriyor. İsterseniz siz de bir isim koyabilirsiniz. FTP server'ın IP adresine girmek zorundasınız. Çünkü FTP yoluna gitmesi gerekiyor. Dış IP veya iç IP olabilir. Username ve FTP password'üne girmek zorundasınız. FTP patch dosyasının yolunu yazabilirsiniz. Zorunlu değil. Bunun yine frekansını belirleyebiliyorsunuz. Burada yine frekans var. Yine aynı şekilde. Yine burada 12 karakterli bir password girmeniz gerekiyor. Yoksa indiremiyorsunuz. E-mail kısmına bakalım. Yedek dosyasını FTP adresine göndermeyi, lokal bilgisayarımıza indirmeyi gördük. Bir de e-mail attırabiliyorsunuz. Tabii bunun için öncelikle bir cihazın içinde mail ayarlarını yapmanız gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını anlattım. Kanalımızda videosu mevcut. Cihazın içinde kurduğunuz, yani firewall'un içinde bir mail hesabı kuruyorsunuz. Bu mail adresi üzerinden mail attırabiliyorsunuz. Burada da e-mail'i seçtik. Yine ön isim koyabilirsiniz. Gönderilecek mail adresini yazıyorsunuz ve şifre belirliyorsunuz. Backup now dediğiniz anda mail olarak gidiyor. Yedek dosyasını bu şekilde mail olarak da gönderebilirsiniz. İşlemlerimiz bu kadar. Biz genellikle FTP lokali tercih ediyoruz ve lokali size nasıl olduğunu hem de mailin nasıl olduğunu da göstereyim bu arada. Cihazımızın arayüzüne bağlandık. Bakın burada Admin Backup Firmware tabı var. Uyguluyoruz. Backup Firmware tabına tıklayınca Backup Restore kısmına geliyor. Burada Backup Mode var. İster lokal, ister FTP, ister e-mail'i seçebilirsiniz. Hatta hepsine şöyle bakalım. Bakın hepsine görüyorsunuz. Ben şifreyi burada şey yapmıştım. Change Encryption Password diyerek değiştirebilirsiniz. Burada bir ön isim veriyorsunuz. Buna Sophos X, şu backup'ı silelim. Neden backup'ı önüne ekliyor. Local, newer. Burada da bir tane şifre belirleyelim. Atıyorum. Şifre vereyim ben burada. 12 karakterden kısa bir karakter verdim. Bakın. Encryption password must have bilmem ne diyor. Burada 12 karakterden aşağı olamaz diyor şifreniz. O yüzden 12 karakterli bir şifre. 12 karakterli bir şifre yazdım. Backup now diyorum. Ve backup'ım inecek. Nerede? Backup now diyelim.
Tabi Backup Now'a bastıktan sonra buraya iniyor. Şuradan download etmeniz gerekiyor bilgisayarınıza. İsterseniz şifreyi burada yine değiştirebilirsiniz. Ben aynı şekilde download diyorum. Bakın buraya indi. İndirilenler klasörümüz içinde ismini görebilirsiniz. Tabi şu kısmı bir değiştireyim ben. Böyle yazmasına gerek yok. Backup Now diyelim. Download diyelim. Backup diyelim. Burada çünkü backup backup diye çıkmıştı ismi. Yine aynı şekilde gelmiş. Yani sadece backup. Sonuna backup eklemeye gerek yok tireden sonra. Burada da bilgileri veriyor. İsterseniz mail attırabilirsiniz. Mail adresinizi gelir buraya yazarsınız. Tabi şuraya bilgilerinizi de kaydedin. Sophos 330 yazın. Buna apply diyelim, kaydedelim ayarlarımızı. Daha change password deyip password'ü de değiştireyim. İsterseniz şurada FTP klasörünü yolunu gösterip FTP klasörünüze gönderebilirsiniz.